Arkadaşlar merhaba. Kullandığımız ateş ölçerler marka model fark etmez, hepsi aynıdır. Zaman zaman çalışmaz, hata kodu verir, yanlış ölçer. Bunun çok basit bir çözümü var. Bunlar akıllı cihazlar. İçlerinde bir program yüklü. Bu programa göre çalışır. Zaman zaman düğmelere yanlış basarız, kısa basarız, uzun basarız veya düşer. Bu gibi nedenlerle ateş ölçer içindeki programda bir değişiklik olur. Bu değişiklik devam ettiği sürece ateş ölçer normal çalışmaz. Bu akıllı cihaz elektrikle çalışır. Pil kapağını çıkardık. Bu iki adet kalem pille çalışıyor. Diğer modellerde farklı olabilir. Elektroniğin temel kuralıdır. Akıllı bir cihazdan elektrik akımını kestiğiniz zaman on beş yirmi saniye bu cihaz değişen programda siler, ana programına döner. Bunun için ne yapıyoruz? Öncelikle pillerini çıkarıyoruz. Bunda birini çıkarmak gerekiyor. Yeterli oluyor. Biz ikisini de çıkaralım. Ve on beş saniye bekleyelim. on beş saniye içinde bunun içindeki elektrik akımı tamamen bitecek. Bu cihaz iletken, yarı iletken ve kondansatörlerden oluşuyor. Pili çıkarsak da kondansatör bu cihazlara beş on saniye akım vererek çalıştırabilir. Eski programı muhafaza eder. Ancak on beş yirmi saniye beklersek içindeki elektrik akımı tamamen biter ve ana programına tekrar geri döner. Pilimizin kapağını kapattık. Tabi bunlarda ayarlama yapmak gerekiyor. Her biri ayrı. Ona göre ayarını yaparsınız. Ayrıca derece olarak bunlar iki çeşit gösterir. Birisi bizim kullandığımız derece, diğeri Fahrenheit. Eğer ateş ölçer doksan yüz arası bir derece gösteriyorsa bu Fahrenheit'tir. Bazı ülkelerde kullanılır. Bizde derece kullanılır. Bunu dereceye aldığımız zaman, F'yi dereceye aldığımız zaman normal çalışmaya başlar. Başka bir işlem yapmaya gerek yok. Bu kadar basit. Bu olmazsa birkaç sefer üst üste deneyelim. Mutlaka olacaktır. yüzde doksan dokuz oluyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.